Söyle Kemal Paşam, istersen iste benden, İstersen oynayalım dinle bebek işlerini, İstersen gönderelim bütün hoca müritleri, İstersen kapatalım bütün imam hatipleri.
Bütün hocaları, imamları göndereceklermiş. Bütün imam hatipleri kapatacaklarmış. Niyetleri de hak, hukuk, adalet, eşitlik, özgürlük. Yerseniz tabii. Bunlar hala Türkiye'yi eski Türkiye sanıyor. Birisi çıkar AK Parti seçmenini alt sınıf diye aşağılayarak toplu katliam yapılsın imasında bulunur. Diğeri Müslümanlara cahil der. Öteki yolda yürüyen başörtülü kadına saldırır. Zamanında başörtüyü yasakladınız, camileri ahıra çevirdiniz. Ne oldu? Çok mu geliştiniz? Biz pek bir şey göremedik çünkü yaptığınız heykeller dışında. Ama bugün ne oluyor biliyor musunuz? O aşağıladığınız imam hatiplerden bakanlar, başkanlar, mühendisler, cumhurbaşkanları çıkıyor. yirmi üç yıldır da size laik atak geçirtiyorlar. A K P'li cahil, bunlar kitap bile okumuyor diye aşağıladığınız o kesim bugün Türkiye'nin ilk yerli üretim haberleşme uydusunu uzaya gönderiyor. Kendi insansız hava aracını üretiyor. İHA'ları, SİHA'ları dünyaya ihraç ederek ekonomiye milyonlarca dolar katkıda bulunuyor. Yerli otomobilini, tankını, helikopterini yapıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Polise taş atmaktan başka. Ezbere savunduğunuz bağnaz fikirleriniz dışında tek bir icraatınız yok. O yüzden artık boş konuşmayı bıraksanız mı acaba? Müslümanlar size ilimlerinin zekatını verse ömrünüz boyunca kullanırsınız çünkü.